Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle din felsefesini işliyoruz. Din felsefesine başlarken felsefe ve din kavramlarına bakacağız. Felsefenin yaygın bir tanımını şöyle yapıyor uzmanlar. Felsefe, varlık, bilgi ve değere ilişkin bir takım nihai soruları sadece aklın sınırları çerçevesinde, yani sadece akla dayanarak yanıtlama çabasıdır. Felsefe en temelde vazgeçilmez bir takım rasyonel esaslara dayanan düşünme biçimidir. Bir düşünce biçimini ya da sistemini en temelde felsefi yapan şey, onun doğruluk iddialarını eleştirel bir değerlendirmeye açık tutması ve bunu hikmet sevgisinin vazgeçilmez bir niteliği olarak görmesidir. Nitekim felsefe kelimesine baktığımız vakit filo ve sofya kelimelerinden türediğini hatırlatmakta fayda görüyoruz. Filo sevgi demek, sofya ise hikmet demek. Yani felsefeyi kısaca hikmet sevgisi olarak tanımlıyoruz. Felsefeyi belli bir filozofun veya akımın düşüncesiyle özdeşleştirmek doğru değil. Felsefenin tabii ki din ile ilişkisi var. Felsefe ile din arasında bazı farklılıkların olduğu açıktır. Ancak bu farklılıklar felsefe ile dinin birbirini dışladığı anlamına gelmiyor. Felsefe ve dinin ilgilendiği konular ve sorular tamamen aynı olmasa da önemli ölçüde örtüşüyor. Böyle bir örtüşme felsefe ve din arasında bir etkileşime zemin hazırlamaktadır. Felsefe ve din hangi alanlarda örtüşüyor? Varlığın kaynağının ve mahiyetinin ne olduğu sorusu hem felsefenin hem de dinin cevaplamaya çalıştığı en önemli sorulardır. Ben kimim, nereden geldim, nereye gidiyorum, neciyim, burada, bu alanda misyonum ne, varlığımın anlamı ne? Bu gibi sorularla felsefe de uğraşıyor, din de uğraşıyor. Bu anlamda bu en temel sorularda felsefe ve dinin cevap aramaya çalıştığını söyleyebiliriz. Hem felsefe hem din gerçekliği bir bütün olarak ele almayı ve kuşatıcı bir dünya görüşü ortaya koymayı hedefliyor. Bu şu anlama geliyor. Öyle bir hikmet, öyle bir cevap bulacağız ki o cevabımız bize kuşatıcı bir bilgi verecek. Yani bize dünyada var olan bütün alanlarda, insani alanlarda bir açıklama ihtiyacı duyduğumuz vakit o cevaba başvurduğumuz takdirde tatminkar bir şekilde o cevabı almış olacağız. Böylelikle felsefenin ve dinin kuşatıcı anlamda her şeyi içine alan, insani olan her şeyi içine alan, insani olup da akla konu olan her şeyi içine alan bir dünya görüşünü ortaya koymayı hedefliyor. Felsefenin sadece teoriyle ilgilendiği, dinin ise pratiğe ağırlık verdiği yönünde yanlış bir kanaat var.
Doğrusu hem felsefenin hem de dinin teorik ilgileri olduğu gibi pratik yönleri de vardır. Pratik bir hikmet boyutundan yoksun bir felsefe ne kadar yetersiz görünüyorsa, doğruluk sorusunu bir kenara bırakan, teoriden uzak bir dini pratik de o ölçüde yetersiz olacaktır. Bu arada felsefenin pratik boyutunun ahlak olduğunu da hatırlatıyoruz. Akıl-iman ilişkisi ve felsefe-din ilişkisine yansıması. Bazı dinlerde iman, akıl dışı, akıl ötesi ve akıl karşıtı dogmatik bir durum olarak görülmüş olabilir. Dinin içinde en temel kavramın iman veya inanç olduğunu söyleyeceğiz. Dolayısıyla felsefenin de en temel konusunun akıl olduğunu söylediğimiz vakit, akıl ve iman arasında bir ilişki veya bu ilişkinin hangi yönde olduğu noktasında felsefeciler felsefe yapmışlar. Her din için tabii böyle olmak zorunda değil. Böyle olmak zorunda olmayan ne? Yani imanın akıl dışı, akıl ötesi, akıl karşıtı dogmatik bir durum olarak görülmesi meselesi her din için böyle olmak zorunda değildir. Dolayısıyla böyle bir iman anlayışından hareketle haksız ve geçersiz bir genellemeyle din ile felsefe arasında bir çatışmanın olduğunu, olması gerektiğini ileri sürmenin de bir temeli yoktur. Dogma ile neyin kastedildiği de önemlidir. Bir inancın otoriteye dayandırılmış olması, kendi başına o inancın dogmatik olduğu sonucunu doğurmaz. Asıl önemli olan böyle bir otoritenin söz konusu inancı akli bir zemine dayandırıp dayandırmadığı ve denetime açık tutup tutmadığıdır. Dogmatik tutum felsefe için geçerlidir. Felsefede de dogmatik tutum takınanlar ola gelmiş. Felsefeyi belli görüşlerin kabulü olarak anlayan taklitçi dogmatik felsefeciler hiç de az değildir. Evet, şimdi din felsefesine geçebiliriz. Din felsefesi en genel anlamda din üzerine felsefe yapmak, din üzerine felsefi açıdan düşünmek demektir. Felsefenin amacı insanların inançlarını tahrik etmek olduğundan, din felsefesinin de işi dini inançları felsefi açıdan tahkik etmek ve böylece onların anlamlı, doğru, muhtemel veya makul olup olmadıklarını ortaya koymaktır. Din felsefesi dini inançların kendi içinde bir bütünlük ve tutarlılık oluşturup oluşturmadıklarının, bu inançların doğurduğu sonuçlar ile ne gibi bir açıklama gücüne sahip olduklarını eleştirel bir açıdan irdelemeye ve değerlendirmeye çalışır.
Din felsefesinin felsefenin diğer disiplinleriyle ilişkisi var. Din felsefesinin konularına baktığımızda epistemoloji, metafizik ve etiğin konuları ile yakın ilişkili olduğunu söyleyebiliyoruz. Metafizikteki özgür irade, ruh-beden ilişkisi, zamanın doğası, nedensellik, zorunluluk, imkan gibi konular din felsefesindeki Tanrı'nın bilgisi ve insan özgürlüğü, ölümden sonra hayat, Tanrı'nın zamanla ilişkisi, mucize gibi konularla iç içedir. Din felsefesinde dini inancın mahiyeti ve epistemik statüsü, iman, inanç ve akıl ilişkisi, vahyin bilgisel değeri gibi konular genel epistemolojinin çerçevesi içerisinde ele alınır ve incelenir. Ahlakın kaynağının Tanrı olup olmadığı ve ahlakın varlığının Tanrı'nın varlığı için bir delil olarak kullanılıp kullanılamayacağı gibi meseleler hem din felsefesinin hem de ahlak metafiziğinin örtüştüğü alanlardandır. Din felsefesinin din disiplinleriyle de ilişkisi var. Din felsefesi, kelam, dinler tarihi, din sosyolojisi ve din psikolojisi gibi dini alanda ortaya çıkan disiplinlerle bir ilişki içerisindedir. Bu disiplinlerin her biri din olgusunu bir yönüyle ve dinin çeşitli tezahürlerinden hareketle ele almış. Ancak sadece din felsefesi dinin temel doğruluk iddialarını, felsefi soruları ve beklentileri dikkate alarak inceliyor. Bu disiplinler içerisinde din felsefesiyle en yakın ilişkili olan kelamdır. Kelam ilmidir. Felsefi kelam ya da felsefi teoloji zaman zaman din felsefesiyle eş anlamlı olarak da kullanılmış. Din felsefesi belirli bir inanç esaslarını sistematik bir şekilde ortaya koyan kelamdan yararlanabilir. Ancak kelamdan farklı olarak doğrudan bir dinin inanç esaslarına bağlı kalıp onları doğrulamak, savunmak gibi öncelikli bir amaca sahip olduğu söylenemez. Belki de en önemli durum budur. Belki de din felsefesini kelamdan ayıran en temel hususiyet de budur. Evet, böylelikle bir konumuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir başka konuda, din felsefesinin başka bir konusunda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.